Evet sevgili öğrencilerim, bugün anlatımı ve düşünceyi geliştirme yolları ile konularımıza devam ediyoruz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bu parçada yazar ortaya koyduğu düşünceyi geliştirmek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur diye sorulmuş arkadaşlar. Düşünceyi geliştirmek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur diye sorulmuş. Sağlıklı düşünce insanın her türlü dogmadan, baskıdan uzakta, aklın, mantığın ışığında karşıtları da hesaba katarak ulaştığı düşüncedir. Galilei şöyle der: dünyanın durmadan döndüğünün farkında olmaksızın da onurlu bir insan olarak yaşamak mümkündür. Ancak bir kimse egemen gücün zoruyla dünyanın döndüğünü ya da dönmediğini ispatlayanlara inanır ya da onların yolunda yürürse insan olmaktan çıkar demiş arkadaşlar. Burada yapılan şey sağlıklı düşünce için bize ne verilmiş? Galile'nin düşüncesi verilmiş. Yani örnekleme yaparak, örnekleme yaptığı kişinin de söylediği sözü tırnak içerisinde göstererek ne yapmış? Tanık göstermiş. Tanık gösterme burada üzerinde durulan, ortaya konulan düşünce geliştirme yoludur. Onun için cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Diğerlerine yer verilmemiştir. Tanık göstermede arkadaşlar bir düşünceyi inandırıcı kılmak için konuyla ilgili yetkin kişilerin görüşlerine yer verilmelidir. Buradaki yetkin kişi ise bu konu hakkında Galile. Ama bu kişinin sadece adını geçirmemiz tanık göstermek için yeterli değildir. Eğer sadece adına yer verseydi, tırnak içerisindeki sözüne yer vermeseydi örneklendirme derdi. Ama tırnak içerisinde bu kişinin söylediği görüşe yer verildiği için tanık göstermiyorum. İkisini birbirinden ayırt edin. Şıklarda ikisi arasında çok gelip gidiyorsunuz. Örneklendirme değil, tanık gösterme diyeceksiniz. Eğer sadece konu hakkındaki kişi, yetkin kişinin görüşlerine yer verilmemişse, tırnak içerisinde bir ifade yoksa, adına yer verilmişse örnekleme yapılmıştır. Ama örnekleme yapılan kişinin sözüne yer verilmişse tanık göstermedir. O yüzden cevabımız A şıkkı.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Bu tür sorularda dediğim gibi olumsuz soru kökleridir. Yapı konusunda da yani paragrafta yapıda da çok göreceğiz. Bu yardımcı düşüncede de, paragrafta yardımcı düşüncede de olumsuz soru köklerini çok göreceğiz. Bu tür sorularda arkadaşlar ilk önce şıkları bir hemen göz gezdirelim. Tanık gösterme, karşılaştırma, açıklama, tanımlama ve betimleme. Bunlardan birisi kullanılmamış olacak metinde. Hemen bakıyorum. Şimdi metinle başlıyorum. Arkadaşlarımız çok olabilir. Fakat gerçek anlamıyla dostumuz azdır. O kadar azdır ki bir tanesi bile sahip olduğumuzdan şüphe etmemiz gerekir. Dost sandığımız insanlar çoğu bir mesleğin, bir hayat tarzının gereklilikleri içinde kendilerine bağlandığımız arkadaşlardır. Dikkat edin arkadaşlar. Buraya. Şu şartlar biraz değişince arkadaşların azaldığını ve tamamıyla kaybolduğunu görürüz. Gerçek dostluk üzerinde ise bu değişmenin hiçbir etkisi yoktur. Aristo ne güzel söylemiş, dostluk iki bedenli bir ruhtur. Bunun için herkese dost olan adam hiç kimsenin dostu olamaz. Bir önceki sorumuzda ne demiştik? Bir düşünceyi inandırıcı kılmak için yetkin bir kişinin düşüncesi, görüşü tırnak içerisinde veriliyorsa burada Aristo'nun dostluk iki bedende bir ruhtur ifadesi gibi tanık gösterme mutlaka vardır. Onun için tanık göstermeyi eliyorum arkadaşlar. Şimdi dostluk sandığımız dost kavramımız ile gerçek dostluk kavramını karşılaştırmış metin boyunca arkadaşlar. Onun için karşılaştırma da var diyeceğiz. Burada yine dost kavramını, dost sandığımız insanlardan çoğu bir mesleğin, bir hayat tarzının gereklilikleri içinde kendilerine bağlandığımız arkadaşlardır diyerek dostluk kavramının bir tanımlamasını yapmış. Onun için dost kavramının tanımını da tanımlama olduğu için D şıkkına eliyoruz. Hemen açıklama ve betimleme üzerinden gidiyoruz. Betimleme neydi arkadaşlar? Anlatım niteliklerini görmüştük. Betimleme arkadaşlar, anlatım türlerini görmüştük. Betimleme gözle resim çizmek. Burada anlatılanların hiçbirinde gözümüzün önünde resim oluşturmuyoruz. Bir fotoğraf çekmiyoruz. Onun için cevabımız kesinlikle Edirne'dir. Açıklama söz konusudur. Çünkü zaten tanık gösterme, karşılaştırma, tanımlama gibi ifadelere açıklama metinlerinde sık sık rastlarız. Açıklamada vardır diyeceğiz. Yararlanılmayan ise betimleme.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinde yararlanılmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şiir sözcükleri alt alta sıralamak değildir. Şiir yazmaya başlayan biri şunu kendine sormalıdır. Neden alt alta yazıyorum sözcükleri? Edgar Allan Poe bu durumu çok güzel ifade eden şu sözü var. Şiir, zarif bir düşünceyle kaynaşmış müziktir. Düşüncesiz müzik sadece müziktir. Müziksiz düşünce de yalnızca düz yazıdır. Şiirle düz yazının farkını belirleyen müziktir. Şair, şiiri oluştururken yegane amacı olan dili kullanarak müziği yakalamaya çalışır. Ses ilişkileri de yaratır bu ezgisel metni. İşte şiir bu açıdan düz yazıdan ayrılır ve içinde seyreden o ezgiyle de şiirselliği ortaya koyar. Dikkat ederseniz ilk iki soruda da karşınıza çıkan tanık göstermeye burada da yer verilmiş. Edgar Allan Poe yetkin bir kişidir yazarlık çerçevesinde ve onun görüşü tırnak içerisinde verilmiş. Bu yüzden tanık göstermeye başvurulmuştur. Yararlanılamaz denilemez bu yüzden. Karşılaştırma yapılmış, şiir ve düz yazının ayrılması gereken noktalar üzerinde durmuş arkadaşlar. Şiir ve düz yazının karşılaştırması yapılmış. Tanımlamaya yer verilmiş. Şiir nedir diye sorduğumuzda şiirin tanımlaması olabilecek ifadeleri yer verilmiş. Çünkü Edgar Allan Poe tanık göstermenin yanında şiiri de tanımlamış aslında. Şiir, zarif bir düşünceyle kaynaşmış müziktir diyerek ve düşüncesiz müzik sadece müziktir, müziksiz düşünce de yalnızca düz yazıdır diyerek şiirin tanımlamasını yapmış, zarif bir düşünceyle kaynaşmış müziktir diye tanımlamış. Bu yüzden tanımlamaya da yer verilmiştir diyeceğiz. Açıklama zaten şiirle ilgili bir metin yazıldığı için söylenebilir. Arkadaşlar örneklemeyi karıştırmıyorduk. Edgar Allan Poe'yu sadece örnek verseydi, tırnak içerisinde düşüncesini yer vermeseydi kesinlikle örnekleme diyebilirdiniz. Ama burada düşüncesini tırnak içerisinde yer verdiği için tanık gösterme yapılmış, örnekleme yapılmamış. Çok dikkatli olmanız lazım. Bu ikisini mutlaka ayırıyor olmanız gerekiyor. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Hemen bakıyorum.
Soğuk bir sonbahardan sonra karlı bir kış başladı. Akşamları gölgeler, karanlıklar, denizin uğultusu, Üsküdar yokuşunda boğuk bir çığlıkla geçen büyük rüzgarlar saltanatı başlamıştı. Önce kocaman, düşmesiz iki potin içinde yürümeye çabalayan değnek misali iki çıplak ayak belirdi. Sonra bitmiş arkadaşlar. Eksintili cümlelere yer verilmiş midir? Evet. Cümle türlerini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Cümle türlerinde eğer yüklem, yani yargısı olmayan bir cümle varsa bu cümle 3 noktayla verilir. Burada olduğu gibi. Kişileştirmeye başvurmuştur diyor. Kesinlikle başvurmuş arkadaşlar. Rüzgar kişileştirilmiş. Çünkü boğuk bir çığlıkla geçen büyük rüzgar demiş. Şimdi rüzgar eser, esmenin sesi olur. Ama buradaki boğuk sesi çıkaran bir insandır. İnsan boğuk sesi çıkarır. İnsana ait bir özellik rüzgara aktarıldığı için kişileştirme mutlaka yapılmıştır diyeceğiz. İşitme duyusuna yer verilmiştir. Kesinlikle yer verilmiştir arkadaşlar. Denizin uğultusu denilmiş. Dikkat edersiniz. Denizin uğultusunu duyarsınız. Ya da yine boğuk bir çığlıkla demiş. Çığlığı duyabilirsiniz. Bu yüzden işitme duyusuna seslenilmiştir. Doğru. Tanımlamaya başvurmuştur. Bakıyorum. Hayır. Tanımlamaya başvurulmamış. Cevabımız bu yüzden D şıkkı arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorulmuş tekrar arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Radyo açık, belli belirsiz, yayılıyor odanın içinde ses. Evin beyi pür dikkat dinliyor radyonun durduğu dolabın yanı başındaki koltuğunda. Biraz aralık bırakıyor odanın kapısını. Sıcak girsin diye sobanın ısıttığı salonda. Kendisi mırıldanıyor en tatlı nameleri, hafif toplu al yanaklı kız aynanın önünden alıyor çantasını. Son bir kez daha kontrol, eksik yok. Ablasıyla çektirdikleri resmi hemen yanında bırakıyor çantasını. Resme bakıyor bir daha, toz yok ama kazanın kolunu sürtünüp temizliyor. Yine de çerçevenin camını sanki okşar gibi resimdeki ablasını. Şimdi arkadaşlar, hafif toplu al yanaklı dediğimde sizin gözünüzde bir şey canlanabilir. Gözünüzde resim unsuru yaratabilir. Kesinlikle betimsel ögeler var. Yine Arkadaşlar burada işitsel öğelere kesinlikle yer verilmiştir diyeceğiz. Çünkü radyo açıkmış ve belli belirsiz odanın içinde ses varmış. Sesi kulağımızla duyabileceğimiz için işitsel öğelere yer verilmiştir diyebiliriz. Kesinlikle öyküleyici bir anlatım türüdür. Genel olarak bakacağımızda arkadaşlar, baktığımızda. Abartma mı, benzetme mi? Benzetme var arkadaşlar ama abartma yok. Abartma olabilmesi için bir şey olduğundan büyük veya büyük olan bir şeyi sanki küçükmüş gibi göstermek abartmadır. Ya da seni dünyalar kadar seviyorum gibi vesaire ifadeler kullanırsanız kesinlikle abartma söz konusu diyeceğiz. Ama burada abartmaya yer verilen bir anlatım söz konusu değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. Bu parçanın anlatımında yazar düşüncesini kanıtlamak için ağırlıklı olarak aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur? Hemen bakıyoruz. Son günlerde ülkemizde kitap satışlarının arttığı söyleniyor. Yapılan bir araştırmaya göre %8 oranında bir artış varmış. Bu önce umutlandırıcı bir artış gibi ancak bunların %90'ının korsan kitap olduğu sonucu okunan eserlerin %50'sinin sadece popüler olduğu için okunması, okur sayısının arttığını ama okurun niteliğinin değişmediğini gösteriyor. Dikkat ederseniz sayısal verilerden çok kullanılmış, ağırlıklı olarak kullanılan düşünceyi kanıtlama yollarından biri olan sayısal verilerden yararlanma söz konusudur. Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde okuyoruz. Uzun metinler önümüze geldiğinde kesinlikle o sorudan bir gözünüz korkmuyor. Bu soru tipleri genellikle daha kolaydır ve cevaplaması daha nettir kısa sorulara veya dil bilgisiyle ilgili sorulara göre. Dil bilgisinde bilginiz olması gerekiyor. Bilginiz olmazsa dil bilgisi sorusunu çözemezsiniz. Ama paragraf sorularında sadece mantığınızı kullanmanız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde okumanız ve şıklara geçip analiz etmeniz gerekiyor. Bir bilginiz olmasa dahi paragraf sorularını çözebilme yeteneğiniz var arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaşlar. Yine söylenemez olanı sormuş. Hemen şıkları gözle izliyorum. Gözlemci bakış açısı, betimleyici öğeler, birden fazla duyguya ses verme, özelliğin ağır basması, tartışmacı bir havasının olması. Hemen metne geçiyorum. Otobüs yemyeşil doğa örtüsünün arasında yukarı doğru süzülürken bir an için bile dışarıdan ayırmıyor gözlerini. Bakın, Gözlerini demiş. Hani orayı izliyor demek. Bir de size yemyeşil doğa örtüsünün arasından gittiğini söylüyor. Benim gözümde bir resim oluştu. Ve o onları gözlemlediğim şeyleri size aktardığım için, o yoldaki yeşillikten vesaireden bahsettiğim için gözlemcilik de hemen dikkatimi çekti. Fırtına deresi ile birlikte kıvrılan yol boyunca ne tarafa baksam, yine dikkat edin, baksam diyor. Yine gözlemci bakış açısı hakim. Bir güzellik var. Gökyüzünü dilercesine yükselen kızıl ağaçlar arasından bir görünüp bir kaybolan güneşe, yarı açık camdan içeri dolan derenin şırıltısı eşlik ediyor demiş arkadaşlar. Derenin şırıltısı eşlik ediyor demiş. Pardon, derenin şırıltısı eşlik ediyor derken işitme duyusu hakim. Burada ise bakma, işte gözleriyle görme söz konusu. Yani burada da görme duyusu var. Birden fazla duyuya seslenmiş mi? Evet. Bunu da bulduk. Hemen bakalım, devam edelim. Sanki bir düğüne gidiyorlar. Önceki sene onları hatırlıyorlar. Ayder'i tüm güzelliğiyle unutulması güç anılarıyla. Küçük bir kasabayı andıran Ayder Yaylası'nı vardığında olağanüstü bir günün yaşandığını, yol kenarına kurulmuş onlarca çadırın renkli görüntüler oluşturduğu bir manzarayla karşılaştığını da anlıyor. Dikkat ederseniz burada bir savunduğu tez yok. Ayder Yaylası'nı anlatmış, öznel ifadeler kullanmış. Çünkü neden? Kendisine göre işte Ayder Yaylası'nı çok tüm güzelliğiyle demiş. Bana göre güzel olmayabilir. Ya da unutulması güç anıları demiş. Ben Ayder'de yaşadığım her şeyi unutabilirim. Bu kişiden kişiye değişen özellikler öznel niteliğin ağır bastığını gösterir. Tartışmacı bir hava söz konusu değildir. Evet, 8. soruyla devam edelim. Yine bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Hemen bakıyorum şıklara yine. Alıntıya yer verilmiştir, benzetmelere yer verilmiştir. Özellikler basmakta kişileştirme yapılmıştır, duyular arası aktarma yapılmıştır diye söylenmiş. Hemen metne gidiyorum. Susan Sontag ünlü bir metinde hastalık yaşamın karanlık yüzü gecesidir, tedirgin edici bir vatandaşlıktır diye yazar. Dikkat ederseniz bir metinden alıntı yapmış. Yani alıntılamaya başvurma söz konusu. Diyen yazar ve şöyle söylüyor. Her kişi doğduğunda iki ülkenin vatandaşı olur. Sağlık ülkesinin ve hastalık ülkesinin.
Ve her ne kadar hepimiz iyi nam salmış merhametli ülkenin pasaportunun kullanmayı tercih etsek de burada arkadaşlar kişileştirme yapılmıştır. Dikkat edin, merhametli ülke demiş. Merhamet kişiye özgü bir özelliktir. Ülkeye kişiye özel bir özellik aktarıldığı için kişileştirme söz konusudur diyeceğiz. Kullanmayı tercih etsek de yine de hepimiz en azından bir süre için diğer ülkenin pasaportunu taşımak zorunda kalırız. Özellik söz konusu hep kişi, yazarımız metinden alınan fikirler hep yazarın kendi düşüncesinin ağır bastığını görüyoruz. Özelliğe yer verilmiştir diyeceğiz. Hastalık ve kültür insanı sonuna kadar sağlıklı yaşamının imkansız olduğunu bilsek de ürkeriz demiş arkadaşlar. Yine benzetmeye de kesinlikle yer vermiş arkadaşlar. Benzetmeye nerede yer verilmiş? Burada. Hastalık yaşamın karanlık yüzü gecesidir demiş. Hastalığı yaşamın karanlık yüzüne, gecesine benzetmiş. Ya da tedirgin edici bir vatandaşlıktır demiş. Hastalığı tedirgin edici vatandaşlığa benzetmiş. Burada benzetme de vardır. Ama duyular arası aktarma yoktur. Arkadaşlar duyular arası aktarma derken aklınıza ne gelecek? İki duyunun karışımı gibi düşünün. Mesela tatlı bir ses duydum dedim. Tatlı bir ses geldi. Bir ses duydum dedim. Ses duyarak, duyma organı söz konusudur. Duyma duyumuz söz konusudur. Ama tatmada, tatlıda tatma organı söz konusudur. Dikkat ederseniz iki duyu bir cümlede kullanılırsa tatlı bir ses duydum sanki derken duyular arası aktarma söz konusudur. Ama bu metinde bunun örneğini hiç rastlamadık. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Hemen devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır diye sorulmuş yine. Yine olumsuz soru kökümüz, hemen şıkları göz gezdiriyorum. Açıklama, örnekleme, tanımlama, karşılaştırma ve benzetme. Bunlardan birisi metinde olmayacak. Hemen bakıyorum. Katarak göz bebeğinin arkasında oluşan var olan merceğin yeni lensin görmeyi düşürecek derecede şeffaflığını kaybederek matlaşmasıdır. Dikkat edin arkadaşlar, ne yapmış? Katarağı tanımlamış. Katarak nedir diye sorduğunuzda, bakın tanımlama cümleleri mutlaka nedir sorusunu sorduğumuzda cevap veren bir nitelik taşıması gerekir. Katarak nedir?
Bakın katarakın cevabını veriyor mu? Veriyor. Katarak o zaman tanımlanmıştır arkadaşlar. Tanımlama var. Sağlıklı bir göz merceği sağlamdır, saydamdır. Işığın doğrudan retinaya ulaşmasını sağlar. Bakın, sağlıklı bir gözle katarakt olan gözün karşılaştırması yapmamış mı? Karşılaştırma var. O yüzden kataraktlı mercekler ise görmeyi engelleyerek sanki buzlu bir camdan dışarı bakar gibi. Bakın, sanki buzlu bir camdan dışarı bakar gibi. Benzetme söz konusu. Objelerin netliğini ve renkliğini seçemez. Burada katarakt açıklandığı için katarakt ve sağlıklı gözün karşılaştırması yapılarak açıklama metnine yer verildiği için açıklama da var ama örnekleme yok. Dediğim gibi örnekleme olabilmesi için mesela katarakt ameliyatını yapan şu doktorun ismini vermiş olsaydı, sadece isme yer versek, söylediği söze değil. Söylediği söze yer verirsek ne oluyordu? Tanık göstermiş oluyordu. Tırnak içerisinde bir ifade varsa. Ama sadece adına, ismine yer versek ne oluyordu? Örnekleme yapmış oluyordum. Yani cevabımız C şıkkı burada, çünkü örneklemeye dair bir şey söz konusu değil. Evet, 10. sorumuza devam edelim. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Karşılaştırmaya yer verilmiştir, benzetmeden yararlanmıştır, kanıtlara yer verilmiştir, tartışmacı bir anlatımla başvurulmuştur, özellikten yararlanılmıştır diye söylenmiş. Bakalım hangisi yok. Ülkemiz tabiat ve tarih zenginlikleriyle turizm bakımından eşsiz bir hazinedir. Bakın. Ülkemizi neye benzetmiş? Eşsiz bir hazineye benzetmemiş mi? Ülkemiz tabiat ve tarih zenginlikleriyle turizm bakımından eşsiz bir hazinedir. Benzetme yapılmış. Ülkeyi eşsiz bir hazineye benzetmiş. O zaman benzetme vardır. Bir bölgeden öteki bölgede değişen görünüş ve iklim farklılıkları Türkiye'yi her mevsimde her turistin faydalanabileceği ideal bir ülke yapmaktadır. Burada arkadaşlar şu ifadeler özellikle hani eşsiz bir hazine derken ülkemizi, bana göre eşsizdir ama size göre değildir mesela. Ya da her mevsimde her turizm faydalanabileceği ideal bir ülkedir size göre ama bana göre değildir. Öznellik ağır basmaktadır. Bunu kesin söyleyebiliriz. Devam edelim. Dünyanın hiçbir ülkesi Türkiye kadar uzun ve zengin bir tarih mirasına sahip değildir demiş arkadaşlar. En eski uygarlıklara anıtları bizim topraklarımızdadır. İzleri bizim topraklarımızdadır. Batılı bir turizm uzmanı diyor ki, bakın, Batılı turizm uzmanının söylediğine yer vereceği için tanık göstermeye yer verilmiştir diyeceğiz. Başından beri söylüyorum, düşünceyi geliştirme yollarında tırnak içerisinde bir ifadeye yer verilmişse lütfen dikkat edin, orada tanık gösterme vardır. Doğu ve Batı arasında bir köprü olan İstanbul Boğazı, Büyükada, Yalova, Uludağ, Efes, İzmir, Antalya daha sayması gereken şehirler var ki 3 noktayı kullanmış. Yargısı bitmemiş olan bir cümle söz konusu. Bir turist için o kadar çekicidir ki, burada bir de arkadaşlar şunun içine koymuş olabilir 3 noktayı. Batılı bir turizm uzmanının söylediği daha uzun bir cümledir. Bazı cümlelere yer vermemiştir. Arada kullanmadığı cümleler olduğunu belirtmek için 3 nokta kullanmış olabilir. O kadar çekicidir ki buralar tıpkı bir altın madeni gibidir. Bakın, altın madeni gibidir derken yine benzetme yapmış. Bir başka batılı yazar da, bir batılı yazar vardı. İkinci bir batılı yazarın söylediği var. İkisi karşılaştırmaya örnek oluşturabilir. Pardon, şu tanık gösterme tiklerken biraz önce değişikliğini tiklemişiz. Siz söylemiyorsunuz. Arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. Tanık gösterme var dedim. Tanıkları yer verilmiş ifadesi yerine tartışmacı anlatıma koymuşum. Dikkat edin. Tartışmacı anlatım söz konusu değildir. Burada anlatımda tanıtılan ülkemizin hazinesi olan unsurlardan iki batı uzmanının söylemleriyle dikkat çekilme amaçlanmış. Bunun için karşılaştırma var. Benzetmeden yararlanılmış, tanıklara yer verilmiş, öznellik var ama sizin düşüncenizi değiştirmeye yönelik, tezinizi yazarın tezine dönüştürmeye yönelik bir eğilim söz konusu değil. Bu yüzden tartışmacı bir anlatım söz konusu değildir. Evet, bu parçanın anlatımında aşağıdaki duyulardan hangisinden yararlanılmamıştır diye sorulmuş. Yine düşünceyi geliştirme yollarında kolay bir soru tarzı arkadaşlar. Osman Efendi sert yanağından başını kaldırdı derken, burada arkadaşlar sert yatağı, pardon yanağı dedim. Sert yatağı dediğimizde yatağa dokunarak sert olduğunu anlarız. Dokunma var. Başını kaldırdı. Öksürük azalmıştı. Ev sessiz, sokak tenha. Bakın, evin sessiz olması duyma, yani işitmeye, sokağın tenha olması ise sokağa baktığımızda gördüğünüz bir durumdur tenha oluşu görmeye örnektir. Hava biraz serinlemişti. Dışarıdan yeni açılmış leylak kokuları geliyordu. Bakın, leylak kokuları geliyordu. Koklama. Zaten direkt çıktı ama devamlı bakalım. Ay perdeli, beyaz perdeli odayı iyice aydınlatmıştı zaten. Aydınlatmış olmasında görüntüsüne zaten görmeye elemiştik. Tatma ile ilgili bir durum söz konusu değildir.
Evet arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Düşünce geliştirme yolları ile ilgili bakmanız gereken, dikkat etmeniz gerekenleri açıkladım. Tanı gösterme örneklerine mutlaka dikkat ediyorsunuz. Tırnak içerisinde ifade varsa düşünürün destekleyici bir görüşüne yer verildiyse tanı gösterme, sadece isime yer verildiyse örneklendirme yapılmıştır. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Evet, düşünce geliştirme yolları ile ilgili dikkat etmenizi vermeniz gereken üzerinde durduk bu dersimizde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.